Hepinize merhaba arkadaşlar, hepinize merhaba arkadaşlarım. Bugün sizlerle beraber Sling Drift oynuyoruz. Özlemiştir, özlemişsinizdir bizi umarım. Bye. O zaman oyunumuza geçelim. Üçüncü bölüme Üçüncü bölüme kadar, daha sonrasında gittiğim yere kadar video devam edecek. Kısa da olabilir. Bilemiyorum.
Koltuğunuzdan ötürü size tehlike durumunda yolcuların güvenli bir şekilde tahliye olmasına yardımcı olmanız gerektiği söyleniyorsa muhtemelen hangisindesinizdir?
Yeah. Yeah boy. Hadi bakalım.
A. Bisiklet taksi.
İkinci bölüm.
C.
Güzel.
D. Dolmuş.
Tatmin.
C. Yolcu uçağı son kararım.
Sakin, sakin, sakin. Sakin. Sakin.
O kadar yaratıcı ki siz okurken ben cevaplara gülmeye başlıyorum her seferinde. Yani gerçekten muhteşem bir zeka ürünü bence.
Hadi bakalım. Güzel. Üçüncü bölüme geçtik arkadaşlar. Bu kısalık için özür dilerim ama bayağı bir gidecek bence. Çünkü ben çok pro bir insanım tabii ki de. <laughs> Yani kesinlikle çok pro bir insanım.
Seni de tebrik ederim. İlk Heyecan durumu nasıl?
Çok daha iyiyim ama size çok bakmamaya çalışıyorum tabii.
Sessizlik.
Sırada üçüncü sorumuz var. üç bin lira değerinde sorumuz geliyor.
Bir like, bir beğeni bizim için çok değerli. Bir abone
Birinci Türkiye Büyük
bizim için de çok değerli arkadaşlar. Onun için
yirmide
o zaman görüşürüz. Bay bay.